Nerede bilmiyorum. Nerede ya?
Pardon, bizi rahatsız etmeyelim. Zeynep'e bakmaya gelmiştik.
Aynen buraya gelmiştir diye düşündük.
Ya biz de Zeynep için buradayız.
Evet, ben de burada olur diye düşünmüştüm.
Kafalarınız aynı çalışıyor demek ki.
Bunun kafası çalışıyor muydu ya?
Seninki gibi yalan ve entrikaya çalışmadığı için mi diyorsun bunu?
Emel, baksana kızımız ne kadar da saf.
Ya Sevda, burada da mı olay çıkartacaksın?
Ha, ben olay çıkarıyorum yani.
Genelde.
E bak tamam, tartışmak istemiyorum. Hepimiz Zeynep için buradayız, tamam mı? Hadi Gözde. Ha bu arada bir haber alırsanız bize de bilgi verin, tamam mı?
Tamam, siz de bize haber verin çünkü meraktan ölüyoruz.
Tamam, hadi Gözde.
Görüşürüz Sevdacığım.
Görüşeceğiz Gözdeciğim.
Hadi.
Ya sen Burak'la gitseydin ben de Gözde'yle mi arasaydım?
Yok ya, boş ver. İkisini de rahat bırakıyorum artık. Nasıl olsa göreceğim hesaplarını.